Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda immutable ve mutable class'lar nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Genel anlamda belirtmek gerekirse mutable ve immutable sınıflar değiştirilebilen ve değiştirilemeyen sınıflardır. Bunları da örneklerle görelim. Şimdi burada bizim bir açıklayıcı metnimiz var. Immutable yani değişmez class'larımız objeleri bir kez oluşturduktan sonra değiştiremediğimiz class'lardır. Şimdi biz bu objeleri değiştirememekten kastımız ne? Direkt obje üzerinden bir değişiklik yapamıyoruz. Bunun yerine benim objeyi alıp klonlamam, yani daha doğrusu yeni bir obje oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Yeni bir obje oluşturduktan sonra ben objeyi değiştirebiliyorum. Ama o obje üzerinden direkt olarak bir değişiklik yapamıyorum. Mutable değişebilir class'lar ise oluşturduğumuz objeleri değiştirebildiğimiz class'larımızdır. Şimdi burada da belirttiği gibi immutable class'tan oluşturulan objeler immutable olur. Bir objeyi değiştirmek istersek o objeyi klonluyoruz. Bakın, benim dediğim gibi objeyi klonluyoruz. O klonladığımız objeye bizim vermek istediğimiz değişiklikleri aktarıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların arasındaki farklardan biri de ne? Yani tamam, biri değiştirilemiyor, biri değiştirilebiliyor. Fakat güvenlik açısından baktığımız zaman da değiştirilemediğini bildiğimiz objeler üzerinden işlem yapmamız daha garanti olur. Çünkü kodda karşılaşacağımız hataların süzmemize yardımcı oluyor. Yani hatayı ayıklamamızda da yardımcı oluyor bize arkadaşlar. Birkaç tane örnek oluşturalım. Sonra da devam edelim. Şimdi buraya geliyorum. Şimdi örneğin ben bir isim oluşturmak istiyorum. Pardon, yorum satırında kalmış. Bir main metod oluşturdum ve buraya bir string oluşturacağım. Yani şöyle string isim dedim ve bunu yazdıracağım. Kayra. Kayra'yı yazdıralım bakalım. Şimdi ben burada Kayra'yı yazdıracağım. Fakat Kayra'yı yazdırmadan önce bu ismi büyütmek istiyorum. Bakın, isim nokta to lowercase yapacağım ve metodumu kapatıyorum. Bakın, şu an ben ne yaptım normalde? Bütün harflerimi büyük yazdırdım. Gelin bu ismimi yazdırayım. Bakın ne yapıyorum? Sout nokta isim diye bir system out println nokta isim. Bakın, şu an ismimi yazdıracağım. İsmimi yazdırıyorum. Bana ne döndürecek görelim arkadaşlar. Burada ben Kayra üzerinden değişiklik yapmak istediğim zaman gelip farklı bir obje oluşturmam gerekiyor. Bakın, bana direkt olarak Kayra ismini verdi. Yani hiçbir değişiklik yapmadı. Bunu değişiklik yapmam için benim buna bir atama işlemi gerçekleştirmem lazım. Farklı bir obje oluşturmam lazımdı. Örneğin ben burada gelip bu ismi isim eşittir Ahmet yaptığım zaman burada nasıl bir işlem gerçekleşti arkadaşlar? Stack ve heap memory'miz vardı. Şimdi ben burada stack memory'de referanslarımı tutuyorum arkadaşlar. Ben burada isim referansını tutuyorum. Buraya n diyelim veya örneğin şu kalsın. Şimdi burada bu değişkenim buraya geliyor ve burada Kayra ismini tutuyor. Bakın, Kayra'yı burada tutuyor.
Fakat ben burada yeni bir obje oluşturduğum zaman, yani Ahmet yaptığım zaman buradaki değişkenim artık bunu kullanmıyor. Şöyle hemen rengini değiştireceğim. Bunu artık kullanmıyor arkadaşlar ve buradan yeni bir obje oluşturuyorum Ahmet diye. Ahmet diye yeni bir obje oluşturdum. Peki buradaki Kayra değişkenim ne oldu? Garbage collection dediğimiz sınıflarımız var. Collection'larımız var pardon. Bu sayede bunlar toplanıyor arkadaşlar. Şimdi benim burada da gelip bu ismin büyük harfle sabit kalmasını istiyorsam yapmam gereken şey çok basit. Yapmam gereken şey benim bunu bir değişkene atamam. Ben bunu eğer bir değişkene atamazsam bu kalıcı olarak barınmaz. Yani benim bunu gelip örneğin şu şekilde yapabilirim. İşte string b isim yapalım. Büyük harf olacakmış gibi. Yani isimlere çok takılmayalım. Ve bu b ismi eşittir isim nokta to lowercase'e atadım. Şimdi ben artık geldiğimde, bunu tek satırda da yapabilirsiniz. Ben artık geldiğimde bunu yazdırmak istediğimde ise artık istediğim sonuca ulaşacağım. Bakın to lowercase, bir saniye şurada bir düzeltme yapacağım arkadaşlar. Şunu da düzelteyim. To uppercase yapacağım. Şu an farkı anlamamış olabilirsiniz. To uppercase. Şuraları hemen düzeltiyorum. Burayı da arkadaşlar to uppercase yapacağım. Şimdi bakın burada yine aynı şekilde küçük harfle yazdıracak. Hatta şunun baş harfini büyük yazayım ki farkı anlayın. Ama aşağıda büyük harfle yazdıracak arkadaşlar. Bakın Kayra'yı yine olduğu gibi yazdırdı. Çünkü burada bir değişiklik olmadı. Burada ben bunu şu satırımda, yani 26. satırımda ben bunu büyük harfe dönüştürdüm. Yani şöyle yaptım. Kayra yazdım buna. Ama bunu kalıcı olarak yapmadığım için normal bir şekilde sadece ismimi tekrardan yazdırdı. Burada ise bakın sonra geldim yeni bir obje oluşturdum. Bir klonlama işlemi yaptım. Burada değişkenimin adını, daha doğrusu değişkenimi Ahmet yaptım. Daha sonra bu Ahmet'i büyük harflerle bir metotta kullandım. To uppercase metodumda kullandım burada ve bunu B isim adlı değişkenime atadım. Yani burada artık kalıcı bir işlem gerçekleşmiş oldu. Burada hem mutable hem immutable örneğini gördük. Bir örnek daha verelim. Hemen şurada bir altında bir örnek daha verelim arkadaşlar. Ayrıca bunu yaygın örneklerde verecek olursak işte integer, long, double, byte gibi sınıflarımız bizim immutable sınıflarımızdır. Ama az sonra kullanacağımız date, string builder sınıflarımız ise mutable sınıflardır arkadaşlar. Bunlar daha kalıcıdır. Zaten bazı kısımlarda da bazı yerlerde de biz string builder'larımızı, string yerine string builder'larımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir mutable örneğimize. Buraya gelelim. Mutable diyelim. Mutable.
Ve altına yazmaya başlayalım. Örneğin benim dediğim gibi date. Date sınıfım mutable bir sınıftı. Ben geldim, bir tarih oluşturdum. Eşittir new date diyorum arkadaşlar. Metodumu parantezini koyayım. Daha sonra ben bu tarihimi yazdırmak istiyorum. Burada bana tarihimi yazdıracak. Bakın, şuraya da date yazarsam tarihimi yazdıracak. Fakat ben farklı bir metot kullanmak istiyorum date üzerinden. Date değişkenim üzerinden, date data tipli değişkenim üzerinden bir metot kullanacağım. Ama bakın, yukarıda string'de kullandık, metodumu kalıcı hale getirmedi. Burada ise date dedim nokta, bakın, set date. Bunun içerisine benim bir değişken girmem lazım. Bir değer girmem lazım. 8 diyelim, 7 diyelim, önemli değil. Şimdi ise burada ne yapacağım? Tekrardan ben date'imi yazdıracağım. O yüzden bakın, date nokta sout yazarsam da direkt system out println içerisine değişkenimi koyar. Burada bir çalıştırayım programımı. Bana nasıl bir sonuç verecek görelim. Bakın. Burada arkadaşlar, çarşamba 3 Temmuz. Bunu bana yazdırdı. Saatimi yazdırdı. Ve ben burada gittim. Daha sonra date'imi 7 değiştirdim. Bunun sonucunda bana bakın ne yaptı? Artık Temmuz 7'yi değiştirdi. Bunu mesela 15 yaparsam ne olacaktı arkadaşlar? Gelin görelim. Bunu 15 yaptığım zaman da 15 Temmuz'u alacaktı. Yani tarihimi değiştirecekti. Burada farklı metotlar da var. Gelip siz de deneyebilirsiniz. Bakın, CTRL boşluk yaptım. Set date'im varmış. After'ım varmış. Date when diyor mesela. Burada after diye bir metodum var. Get time var. Burada zamanı alabiliriz. Bakın, get time dedim. Hatta bunun içerisinde bir değişken alıyor olması lazım. Bakın, burada zamanı aldı. Burada tekrardan bana zamanı yazdırdı. Yani bu metotları da burada gelip kurcalayabilirsiniz arkadaşlar siz de. Bütün metotları tek tek ezbere bilmek mümkün değil. Gelelim immutable örneğimize. Burada şu değişkenimi düzelteceğim. Örnekte karışıklık olmaması için. Şimdi gelelim burada immutable örneğimize. Immutable. Bizim immutable'da yukarıda az önce söyledim mi bilmiyorum. Date'imiz mutable olmasına rağmen local date'imiz bizim immutable'dır arkadaşlar. Yani kalıcı değildir. Hemen gelelim, bir immutable değişken oluşturalım. Local date'te bir değişken oluşturalım. Local date diyorum. Local date eşittir new, pardon, new yok. Local date nokta now. Ne yaptım ben? Şu anın tarihini aldım. Local. Daha sonra ben bunu bir yazdırayım. Local date değişkenimi yazdırdım. Şimdi bu bana değişkenimi verecek. Şu araya bir system out println atmak istiyorum. Şu şekilde.
Aradaki farkı anlayalım. Şimdi ben önce bu şekilde bir yazdırayım. Daha sonra değiştirilmiş haliyle bir yazdırayım arkadaşlar. Bakın bana 24 07 03 diye bugünün tarihini verdi. Ben az önceki gibi bir metot kullanmak istiyorum. Local date, bakın local date nokta plus days. Aynı şekilde burada da bir gün ekleyeceğiz. Bakın plus. Ne yapayım? 10 gün ekleyeyim veya 15 gün ekleyeyim. Şimdi bana ne vermesi lazım? Biz ayın 3'ündeyiz. 15 gün 18'i demesi lazım normal şartlarda. Burada system out println ile aynı şekilde local date'imi yazdırmak istiyorum. Ve run diyorum. Bakın burada bana aynı günü verdi. Çünkü arkadaşlar local date'im benim immutable bir class. Şöyle gelip üstüne tıklarsak da bakın local date'e şuradan data tipine ulaşırsak da bakın public final bir class'ım. Public bir class içerisinde bakın geldim get yazdım. İçerisinde get metotlarım var. Fakat set metotlarım yok. Şimdi az sonra da örneğini göstereceğim. Aynı şekilde bir de date data tipine girelim. Bakın public class diyor. Şöyle göstereyim. Şöyle aşağı ineceğim birazcık. Bakın date'imin içerisine girdim. Public class. Burada belirli şeyler hariç çoğu değişkenin public. Neden? Çünkü zaten bu mutable bir class. Yani değişecek bir class. Ben bunun üzerinden bir değişiklik yapabilirim. Hatta bakın set yazalım arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere set metotlarımı görebiliyorum. Çünkü ben zaten bunun üzerinde bir değişiklik yapabiliyordum. Bakın set time of day. Ama immutable, yani daha doğrusu local date class'ım read only. Sadece benim oradan veriyi çekebileceğim class'larım. Az sonra örneğinde göstereceğim dediğim gibi. Bunun için ben ne yapacağım? Az önce yukarıda yaptığımız gibi bunu farklı bir değişkene atayacağım. Hatta aynı değişkeni de atayabilirim. Örneğin tekrardan local date'imi eşittir local date'imin 15 gün atılmış haline dediğim zaman ve ben bunu çalıştırdığım zaman artık tarihimi 18 yapacak arkadaşlar. Bunların arasında dediğim gibi farklar ne? Birisinde immutable class'lar hiç değiştirmediği için bir anahtar görevi görüyor. Ama dezavantajları ne oluyor bunun? Her farklı değişiklikte bir nesne, bir obje oluşturmak zorundayız. Mutable'da böyle bir zorunluluğumuz yok. Bizim değişmez class, yani immutable class oluşturmamız için yapmamız gereken şeyler az önce gösterdiğim gibi access modifier'ların, access modifier'ın ne olduğunu da önümüzdeki derste göreceğiz. Şu access modifier'ların, yani şu belirteçlerimizin private olması ve final olması. Şimdi final bizim için neydi? Kısa bir özet geçeceğim. Final. Bakın adı üstünde final. Yani artık hiçbir değişiklik olmuyor. Onun üzerinde bir değişiklik olmadığı için o bir finaldir. Değiştirilemez. Üzerinde işlem yapılamaz.
Ama bu tek başına yeterli değil. Bunun yanında bir de private olması lazım. Private'dan sadece get alabiliriz. Böylelikle de değişkenlerimizi görebiliriz, metotlarımızı görebiliriz. Doğrudan erişim yapamayız. Yani gidip metodumu public yapıp onun üzerinden bir değişiklik yapamayız arkadaşlar. Bir setter oluşturamayız. Sadece getter. Değiştirebildiğimiz alanları dediğim gibi private ve final yapıyoruz. Bu sayede immutable bir sınıf oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Constructor aracılığıyla da değerlerin atamasını sağlıyoruz. Şimdi bakın, burada da bir final'ım var. Private final'ım var. Değiştirebildiğim, dediğim gibi değiştirebildiğim her değişkenin access modifier'ını private yapıyorum. Burada da bir mutable class'ım var. Bakın, burada öyle bir problemim yok. Public class olarak oluşturmuşum. Bir final'ım yok. Özellikle bir private koymak zorunda değilim, İsteğe bağlı olması dışında. Yani ben burada public yapabilirim. Bakın, burada set metodum var. Ben burada bir set metodu oluşturabilmişim. Ama immutable class'ımıza gelelim. Bakın, burada bir set yok. Sadece getter var. Setter yok. Ama setter olsaydı ne olurdu? Bu sefer immutable olmazdı. Mutable olurdu. Yani birisinde ben değişkenlerimi sadece alabiliyorken herhangi bir değişken geriye döndürmüyorum. Değişiklik yapmıyorum. Diğerinde ise, yani mutable'da ise ben değişkenimi de alabiliyorum ve buna bir geri dönüş de verebiliyorum. Yani bir değişken de döndürebiliyorum arkadaşlar. Bu sayede yani set'i de kullanabiliyorum, değiştirebiliyorum. Döndürmekten kastım şu an o. Return olarak düşünmeyin. Umarım açıklayıcı olmuştur. İlerleyen derslerde de artık bir de Advanced Java derslerimizde de bunları da harmanlayıp projeler yapacağımız için onları da takip ederseniz daha detaylı olur sizin için. Daha anlaşılabilir olur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.